Merhaba. Bugün el bilek kırıkları sonrası görülen can sıkıcı bir durumdan bahsedeceğiz. Ee, el bileğimizin hemen üzerinden geçen baş parmak tendonumuzun yaralanmasına bağlı kırıklardan sonra ameliyat olsun ya da ameliyatsız tedavi gerçekleşsin, baş parmak hareket bozukluğu gelişebiliyor. Bu durum ilk başta fark edilemeyen, daha sonrasında fark edilen bir durum da olabilir ya da zaman içinde gelişen bir durum da olabiliyor. Hastanın baş parmağı ilk başta yukarı doğru kalkarken daha sonra takiplerde parmak düşüklüğünü görebiliyoruz. Böyle bir durumda e, neler yapmalıyız, nasıl müdahale edilmeli? Biraz durum hakkında e, bilgilendirici bir video olacak. E, dilerseniz önce bu neden kaynaklanıyor, ondan biraz bahsedelim.
Ee, ya aslında e, tendonlarımız kemiğe çok yakın gidiyorlar. Özellikle baş parmağın tendonu orada bir e, dönüş yapıp direkt kemiğin üzerinde bir yapıda devam ediyor. Bu da aslında oradaki hasarlanabilirlik oranını artırıyor. Herhangi bir kemik fragmanının veya işte kemik çıkıntısının tendona değmesi veya sürtünmesi veya konulmuş plağa ait vidaların yine bu kemiğe ait, bu tendona ait yapıları sıkıştırması veya onu zedelemesi buradaki tendonda hasarlanmalara ve yırtığa, rüptüre veya işte bozulmalara yol açıyor demek uygun olur. Yani bu her kırıktan sonra olacak mı? Aslında çok nadir olmakla beraber sonuçları baş parmak gibi önemli bir parmağın fonksiyonlarını etkiler halde olduğu için bizim için değerli. Bunu erken tanımak veya erken tedavisini yapmak önemli. Erken tedavisini yaparsak karşı karşıya getirebiliyoruz aslına bakarsanız. Yapmazsak ne olacak? Onu siz anlatın isterseniz hocam.
Eğer erken tedavisini yapmazsak veya geç dönemde de olsa tendonlar ucuca gelmiyorsa o zaman en çok tercih ettiğimiz yöntem aslında tendon transferi dediğimiz başka bir yöntem. Yani işaret parmağımızı ve küçük parmağımızı yukarıya kaldıran iki tane tendonumuz var. Orta parmak ve yüzük parmağının birer tane. Dolayısıyla işaret parmağını yukarıya kaldıran iki tendondan bir tanesini, bu sağlam ve hasar görmemiş tendonu kopuğun alt ucuna dikerek o transferi gerçekleştirmek, dolayısıyla baş parmağın düzleşmesini sağlayabilmek. E, nadir durumlarda e, bazen e, o tendonu kullanmayabiliyoruz. Hani bunun tıbbi detayına girmenin çok e, şeyi yok belki ama e, tendon grefti dediğimiz araya e, parça koyarak yaptığımız, dediğim gibi çok nadir durumlarda olsa e, yapılabiliyor. E, onun dışında genellikle
Ben şey sorayım, hastalar genellikle şunu soruyor. İkinci parmağın tendonunu kullandık. Bu ikinci parmağın hareketlerine zarar verir mi?
evet, evet işte nadir durumlar oydu. Ee, eğer kişi şu hareketi yapabiliyorsa, diğerleri bükülüyken baş par- e, işaret parmağını düz kaldırabiliyorsa bu tendonların ikisi de çalışıyor anlamına geliyor pratik olarak. Dolayısıyla bir tanesi, yani bu diğerlerini kaldıran tendonları e, işaret parmağında zaten sağlam olacağı için hayır, öyle bir sonuç çıkmayacak.
Yani
Sadece tekrar bu hareketi yapamayacak. Hep e, diğerleri gibi hepsiyle beraber kaldırabilecek.
Peki iyileşme süreci nasıl oluyor?
bu
Ucuca dikme ile transfer yapma arasında bir fark var mı?
Aslında e, pratik olarak benzer süreler, yaklaşık beş hafta civarında immobilizasyon, yani parmağı o tendonu diktiğimiz en e, şeyde e, gergin haliyle şey yapıyoruz, koruyoruz.
gergin halde.
Ondan sonra yavaş yavaş alçıyı, ateli çıkartıp bükülme hareketlerini yaptıracağımız fizyoterapiye geçiyoruz. Bunu ucuca da diksek, transfer de yapsak zaten benzer süreçler. Onun için biz bunun ameliyat aşamasına geçtiğimizden sonraki süreç aynı, zamanlama aynı.
Ya hastaların mümkün olduğu kadar erken dönemde gelmesi, bu olayı yaşadığı zaman bizim karşı karşıya dikmemizi daha iyi olarak sağlayacaktır. Genellikle bizim için bir aya kadar bu karşı karşıya getirme olayı genel olarak sağlanabiliyor ama bir aydan sonraki vakalarda genellikle biraz zorlanıyoruz karşı karşıya getirmekte. O yüzden böyle bir durumda hastaların erken dönemde başvuru yapması önemlidir demek lazım. Her, her zaman dediğimiz gibi bu bir bilgilendirme videosu.
İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz.
Dok-, mutlaka e, bu konu hakkında sorununuz olduğu zaman gerçekten bir doktor önerisi almanız, doktora muayene olduktan sonra karar aşamasında e, yardımcı olmak e, mümkünse size yardımcı olmak için bu videoları çekiyoruz. Ama asıl karar mutlaka doktor gözetiminde alınmalıdır. Teşekkürler.
Teşekkürler.
Teşekkürler.